Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü hesabımızdayız. İlk üçüncü paketi Vatan Hasret için açıyorum buradan. Abimiz bizi bayağıdır takip ediyor sağ olsun.
Abi benim hesabım olduğunu keşke bir söyleseydim be.
Dedim başta Hilmi'nin hesabı. Zaten bir önceki videonun sonunda da Hilmi'nin hesabına geçiyoruz dediğim için. Armani geldi hocam. Giorgio Armani mi? Oo Hamdallah. Oğuz sever Hamdallah'ı da. Oğuz yok.
Abi şu maşallah tipi ne kadar güzelmiş ya. Allah nazarlardan saklasın.
Hamdallah'ın mı? Kaçı açalım şimdi?
Aynen. otuz abi otuz. otuz demiş Ömer. Ömer Taha.
Bu ne? Sona gitmiyor. O otuzda, otuzda ikon var.
İlk son mu? Aa, otuz.
Aha Cenk geldi. Yemek mi yiyordun kardeşim sen? Neredeydin?
O ne? Kedi mi girdi içeri?
O sesler ne öyle harbiden?
<laughs> otuz abi otuz.
Mariano.
Abi aç on yediyi aç ya. Tayfun'la Loş o, e, zehri veriyor. Aynı anda yazdık bilmem ne. Tam bizlik böyle hani. Totem. Bir şey vardır. Umudumuzu yeşert.
Hadi on yediyi açtım abi.
Bak biri de iki yazdık aynı anda az önce de demiş. Aşk mı doğuyor kardeşim aranızda maşallah.
Olabilir hocam. Bir, bir şeyler oluyor belli. ikiyi mi açalım şimdi?
Abo bir saniye. Abi Kore büyüsü yapmış. Hakuna Matata. <laughs> Aç on bir aç.
Ben söyleyeyim mi?
on bir aç on biri.
on biri açayım abi de dur önce.
Dur. Hakuna Matata için on biri açıyoruz.
İlmi Veren der ki o Cruyff buraya gelecek.
Yok abi. Okudum okudum. Bizi bitirdi. Spamla da böyle devam et de hiçbir şey gelmesin Eren. Oğlum hesabını senden sorarım bak.
<laughs> Aha geldi işte. Cenk geldi.
Hani
İnanın.
Hakuto Maka, Makaka Cenk abinin Smurf hesabı yazmış Abdurrahim. Bak o on bir on
Kaç açalım Tarık?
yirmi üç abi.
bir. dördü aç lan, dördü aç dördü.
yirmi üç sicilim.
Tamam Tarık'ınkini aç sonra o dördü aç.
yirmi üç sicilim ne?
Dördü mü açtın?
Aynen hocam dördü.
yirmi üç sicilim ne harbiden?
Dördü açtım.
Oğlum o çekecek.
Hadi bakalım. Güzel bir şey gelsin. Hadi bakalım.
Aha.
Dubai, Dubai seçimi yaptım.
Hadi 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 hadi.
Geliyor mu?
Bu ne lan?
Yok abi ya.
Bu ne kardeş? Onana mı? Allah kahretmesin seni.
Abi Onana kim ya?
Abi Mane yazdı bak.
O na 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 var ya o işte.
Aynen. <laughs>
Kaç açalım? yirmi üç mü? Sondan gelin. Sondan daha rahat olur.
Abi yirmi üçe açtım.
Dikkat et de ikonu arada yapıştırma Kardo.
Yok hocam. Bir nadir oyuncu paketi var yirmi üçte.
Ya on biri aç Eren için. Aç on biri aç. Sonra on altıyı aç.
Tamam.
Erdi. Eren'le Ömer'i açtık zaten. İlk Eren'in aç. Şey Eren diyorum. Erdi Erdi.
Kaç dedi Erdi?
Erdi beş yazmış. beş. beşi aç abi.
Tamam.
Sizi açtık çünkü beyler.
Onu iste.
On Erdi'ye de açalım.
Hadi o zaman nadir altın paketiymiş.
Ayıp olmasın. Bak iyi ya, adam biliyor işi ya.
Bunlar biraz yakmalık oluyor şu an.
İkonda Eusebio var demiş Yılmaz.
Hadi.
Oo güzel olur. Hilmi'ye artık güzel bir ikon yakışır ya.
Abi gelmiyor ki arkadaş.
Hilmi Inzaghi geldi. Acaba Inzaghi mi geliyor?
Abi
Sus aman aman.
Hilmi'ye Vieira gelecek ya içime doğru.
Kaç açalım?
Oo o zaman iyi olur.
Cenk sen de konuş ya, sus. Ne oldu sustun ya?
Yatış modunda ya o.
Uykun mu geldi Cenk?
Ay.
Cenk Pert hocam. Mehmet bir demiş. Mehmet'i açalım abi bir.
Hadi Mehmet'in şansına.
Hadi bakalım. Ben Yedder geldi.
Wissam Ben Yedder.
Güzel bence, kötü değil.
Ya oyuncuyu seviyoruz ondan.
Yok paket olarak paket iyi bir, yani dandik bir paketler iyi bir şey çıktı aslında. O yüzden, o yüzden iyi dedim yani. Paket kötüydü aslında.
Ha.
Pakete göre iyi.
Abi iyi de dandik alıyoruz abi.
Kaçı açalım? Siz söyleyin bana.
Aç aç biri aç aç.
Al işte hadi altın oyuncu paketini. Altın oyuncu paket de iyidir aslında.
Aç senin işte.
Ama bundan bir şey alamadık. Neyse sağlık olsun.
Abi şu on biri açar mısın Eren?
on biri açalım. Ki nadir altın oyuncu paketi. Bana Van Dijk bu paketten <laughs> çıkmıştı.
<laughs>
Oğlum neydi ya o gün var ya. Müthişti ya.
Abi sondan e, şu seksen seksen iki seksen sekiz arasını aç.
Gelene bak.
Emre Belözoğlu.
Oo, gene gelen çok iyi geldi. Gene Cenk geldi.
Aa, Cenk, Minamino. Senin bu neydi?
üç, üçü mü açayım?
Uzaktan akraban mıydı? Hala kuzen çocukları mıydınız?
Aynen.
Neydi? Bir şey vardı bunda.
Üçü mü açayım? Kaçı açayım?
Yok yok, sondan üçü aç.
Sondan üçü mü? Açalım abi. Yalnız hiç walkout alamadık herhalde ya. Adam akıllı. Onun ayı walkout sayma.
Abi Vol Volkat dokuzda duruyor hala.
Yok abi.
Tarık da bir şey söylesin ya. Orada susuyor.
Altı.
Bak adam direkt rakamı yapıştırdı hocam. Megacı mısın hocam sen?
Diri.
Evet, adam biliyor abi.
Mega'yı direkt seçti. Hadi.
Ay Hilmi abi Nakata gelsin diyor. Abi ne Nakatası ya? Allah aşkına susun lütfen, Nakata falan demeyin ya. Bu ne ya abi?
Bak.
Board geldi ya.
Şaka gibi ya.
Şey mi? E, Reklamela mı?
Yok.
Lo Celso.
Lamela çöp. Bir K'da jeton geldi abi. İyi. Bu demin de geldi herhalde Gomis. Aynen. Kaç açalım?
Sondan sekiz saysana.
Nadir altın gümüş oyuncu. Yollayalım hocam.
Sağ olasın Tayfun.
Ya Allah. Senin için ha delsin. O ne kardeş?
Zaldivia. Değişik bir ismi var.
Abi şu Tarık.
Hadi güzel bir şey söyleyin abi.
Bir tane söyle abi. Biz zabırtlatalım artık.
Abi dokuzda açacaksın ama oğlayacağım.
Biz zabırtlatalım o zaman hadi.
Hadi hazırım ben. Nadir Mega.
Hadi o bir, iki, üç. Yolla gelsin.
Hadi bakalım.
Zabırt. Zabırt.
ZABIRTT. Bort mu ya?
Abi bu nedir arkadaş ya?
Allah kah. Somer değil mi?
Yok.
Kim o?
Satılabilirse gene en azından on beş K'sı on iki K'sı falan vardır da.
Şar. Şar. Şer. Adamın adı Şer ya. Şer işte Şer.
İyi satılabilir en azından. Güzel.
Harika.
Hayırlı bir şey yok. Şer.
Aleykümselam Berkant. on bir aç diyor.
Aleykümselam. Abi on biri açtık zaten Eren'e. Habire on bir yazıp duruyor ya.
Hadi bir tane daha on bir açalım abi. Ben, ben şanslıyım abi diyor.
Eren mahvettin beni.
on birde ikon var diyor.
Beni beni bitirdin bitirdin.
Şu bir de ikon gelse iyi olur mu?
Bitirdin beni bitirdin. Bitirdin beni bitirdin.
Bu arada Cenk nerede gerçekten?
Ya bir şeyler uydurur geldiğinde.
Bir rakam söyle Mehmet.
İlla Ramen de.
Mehmet bir rakam söyle.
Şu Loş sürekli bir diyor ya. Bir biri açsana.
Açalım abi.
<clears throat>
Yolladık biri. Loş'un şansına. Kendi hesabına çıkartmaz, sana çıkartır kesin şimdi Loş'ta.
Bak hala on bir diyor. Bak Eren'e bak.
Birden sonra yediyi açsana.
Hadi be.
Tamam.
Mehmet için.
Dondu lan bende.
Nasıl uzundu?
Hah, tamam.
Kim lan bu?
Higuain.
Çok severim ha Higuain'i. De işte kötü.
Evet, oyundaki kartı kötü.
Şey sandım ya.
İyi satılabilir abi gene en azından. Buradan çıkan oyuncularla zaten bir ikon paketi daha patlar belki.
Abi
yedi mi dedin?
Evet.
Hadi bakalım yediyi açalım. Güzel bir şey gelsin. Artık bir güzel bir şey alalım ya.
gelsin hadi be.
Hadi be kardeş.
Abi yeter be. Board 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 board. Ağzına sıçayım board'un.
Gelene bak ya.
Kruse değil mi?
Bu değil, demin de geldi zaten. Aynısından bana çıktı. Yok, Loş'a çıkmıştı herhalde. Evet, şimdi kaçı açıyoruz? on altı paketimiz var.
Abi aç şu şeyi aç. Ha onu aç. iki seksen üç artı oyuncu. Son. Bu ne?
Aa, Cenk geldi herhalde hocam. Cenk böyle geliyor.
Aç onu aç.
Açtım abi hadi.
Asuman Krause niye?
Beyler şu beğeni butonunu bak yirmi beş kişi izliyoruz. Lütfen beğenin ya. Sizin için zaten buradayız. Allah kahretmesin seni emi.
Abi böyle bir şey yok ya. <laughs> Cenk sen ne yapıyorsun ya gene?
Kahretmesin seni emi.
Abi yayın açık mıydı ya? Kusura bakma.
<laughs> Abi.
Yayın açık mıydı diyor ya bir de.
Beyler s- gerçekten sizin için buradayız. Beğeni butonuna lütfen çökün.
Aynen hocam. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Destek olun bize. Aynen. Zile de basın abi. Zili de açın. Bildirimlerimizi alın.
Evet, zile basıp bildirimlerimizi de alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, çünkü bildirim almayan arkadaşlar da varmış.
Açın.
Yazanlar oluyor bana. Abi yayın açtın bana hiç bildirimi gelmedi diyenler de var.
Ama on bir aç ya.
on biri açtık açtık.
Abi on bir, dört kere on bir açtık zaten.
Hadi iki,
Eren sen var ya çok fenasın.
hadi ikiyi açtım hadi.
Trollüyor Eren.
ikiyi açtım hadi.
Aç ikiyi aç. Loş için loş. Loş'un hesabına bir şey çıkartamadık.
Hadi.
Bari çocuğun dediğini yapalım.
Hadi be. Hadi be.
Hadi be. Aha hadi lan. Hadi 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 hadi. Brezilya.
Bence güzel. Bence güzel.
Neymar.
Bence iyi.
He, Neymar kaleci aynen.
Abi.
Bu satılabilirse müthiş.
Kaleciymiş görmedim ki ederson. Güzel.
E, satılamaz olsa da öyle.
Güzel abi.
Bu arada bunun, bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bir ikon paketi daha geliyor bence. Bence gelir bir ikon paketi daha bu gidişle. Şu yakmalık atayım bir tane araya.
Abi Cenk'in telefon numarasını ifşalayalım mı? Gelmediği için. O ne?
Bu ne böyle?
Abi <laughs> Cenk ne yapıyorsun kardeşim?
altmış K temiz demiş.
Yemekteydim ya diyor ya bir de. Çok güzel.
Çok iyi. Bir şey söyleyeceğim. Bak yirmi yedi kişi izliyor. Lütfen beyler. O yedi kişi niye beğenmiyor? Abi beğenseniz ne olacak?
Ya sana ne, zorlama insanları ya.
Yok hani sırf hani e, bize destek için beğenebilirsiniz.
Zorlamıyorum canım.
Dislike geliyor sonra. Geçen de dislike geldi gene.
Canları sağ olsun.
<laughs> Hey lan.
Canları sağ olsun kardeşim.
Bir önceki, bir önceki yayında elektrik gitmeden önce
Bak beğendiler gördün mü?
yani
Bak al. Al elime.
Ya millet unutuyor bir de o da var.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Bak al. İki tane dislike.
E, o nazarlık olsun.
gelsin abi.
Kadıoğlu'nda da ha- hata vardır.
Abi
Abi
Kadıoğlu'nda da hata var.
beğenen beğensin, dislike atan dislike atsın.
gerçekten bu kim attı bu dislike'ı? Bu dislike'ı kim attı?
Aç beş abi. Aç beşi aç beşi.
Bak, sıfır oldu şimdi. Bir oldu bak. İki oldu.
üç fırtayı var.
<laughs> Ne yapar? Dislike iki oldu. Bire düştü.
Yayınların devamı için arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten hani biz elimizden geldiğince yedi mi diyor
<clears throat> Tayfun yediyi diyor. Evet.
Ali Nafiz şu dislike'a ara bakar mısın?
bir nadir oyuncu.
Ya abi takılma dislike'a falan da.
Ya takılma buna aynen. Boş ver. Beğenen
Yok o değil lan. Sürekli düşüyor artıyor bak.
Tamam sen bakıyorsun diye senle işte e, şakalaşıyorlar.
Sen dedin diye oldu.
Vatan Hasret ne demiş abi?
Taha kanıtlamış kardeşim.
Oh sus tamam.
Discord kanalına Taha kanıtlamış.
Like gelsin dedin, gördük işte.
Susar mısın Cenk'ciğim?
Vatan Hasret kaç demişti abi? Onu onu da açalım.
Hadi.
Ama gerçekten bununla uğraşan var mı?
üçü açalım. Nadir oyuncu var üçte.
Evet abi.
Sabahtan beri e, patlatıyoruz. Güzel bir şey çıkmıyor. Artık güzel bir şey gelsin.
Abi Eren'i gördün mü? Nick'ini Johan Cruyff yapmış.
Gerçekten
Ben Eren abi yazmış. Abi şaka gibi.
Abi sen gelene bak. Her şeyi boş ver. Bu nedir ya kardeş?
Ay Allah kahretsin o Max Kruse'yi Allah kahretmesin mi?
kebap Muriç mi?
Üçüncü gelişi. Bir de korona hastası ha. Korona oldu.
Aynen.
Ya,
Geçmiş olsun bu arada.
Bir buçuk kebap.
kebap Muriç mi?
Ciğer Muriç Kardo. Ciğer Muriç.
Cruyff <laughs> Abi Johan Cruyff yapmış ya.
Kardeş bu
Abi en sondaki paketi açsana.
seksen dört doksan bir iddialı. Hadi bakayım. Çok iddialı bir paket.
Sondan başa doğru gitsen Ali bundan sonra. İkon varsa atlarsın.
Tamam.
benim anlamadığım bir şey.
Hadi abi.
Dislike habire artıyor ama like hiç
Hadi geldi, geldi, geldi. Hadi Brezilya, Neymar bu sefer.
Neymar gelmez ki seksen birde.
Hı hı. Aynen.
Yok abi.
Leo, Leo Fuat kartlar oldu aynen.
Ha gerçi doğru.
Ama güzel bence, bu da güzel.
Oo süper.
Firmino iyi.
Güzel. Firmino.
Güzel güzel. seksen altı iyi en azından.
Çok iyi.
Sondan mı gelelim hocam?
Çok iyi. Şu Cenk'in attığı emojilere bakar mısın?
<laughs>
Aynen ikona gider. Johan Cruyff. Eren. Çok hınzırsın Eren. Çok.
Gerçekten şu dislike kim atıyorsa yemek.
Atmıyor abi kimse.
Bak sıfır oluyor. Bir oldu bak şimdi.
E sen parmaklarsan o öyle olur.
üçe çıkıyor. üçten sıfıra düşüyor. Sen like dedin öyle oldu.
Evet. Bir, iki nadir altın var. Bir nadir oyuncu var. Bir nadir oyuncu paketini açalım önce.
Tamam.
Maksat artık ee, kötü dediğimiz paketleri ortadan kaldıralım. Son düzlüğe giriyoruz çünkü.
Aynen.
Bitirici vuruşu yapmamız lazım artık. Son altı paket, iki nadir altın oyuncuyu da açayım ve ondan sonra güzel paketlerimiz kalıyor. Gerçi iki nadir altın oyuncu da iyidir de her zaman iyi bir şey vermiyor.
Abi niye gelmiyor ya? Bir Griezmann gelmez mi? Hadi bir Griezmann. Ha? Bir Griezmann, bir Mbappe.
O zaman bir Mega'dan bir şey gelsin. O değil de hiç e, ben benim hesapta üç dört tane e, şey açtık.
Walkout geldi.
Volkad'ın dışında haftanın takım oyuncusu çıkarttık. Hani yüksek reytingi değildi ama çıkarttık. Ama hiç e, şeyi gelmedi. FUT Birthday kartı gelmedi. Hani kötü reytingli de olsa.
Evet.
Hani şansı bu kadar mı zor?
Düş.
Galiba. Ya da biz çok şanssızız.
<laughs> Aynen o da olabilir. Ya da biz çok şanssızız. Ne?
Ki bence bizim çok şanssız olma ihtimalimiz daha yüksek gibime geliyor.
Özür iki yüz K'ya falan yapılıyor şu anda.
Hmm, iki yüz yirmi kaydı en son. Baktığımda. Hadi be oğlum be. Ver be. Ver bana. Ver bana Anvil. Ver bana Anvil. Ver bana Anvil.
Yok abi yok.
Artı on mu?
Aynen.
Puh.
Arteon hocam. Volkswagen Arteon.
Arteon mu?
Aynen.
Digne.
Puh. O çok iyi gerçekten.
Hadi bakalım. Son paketlerimiz kaldı. Son iki paket. Hadi birini K Tarık söylesin, birini B Tarık.
Bir.
Hadi.
Puh.
Bir saniye. Abi Tarık.
Biri açtık, biri abi.
Bir de hissediyorum abi.
Hadi bakalım.
Hissediyor musun? Büyük mü hissediyorsun?
Yok.
İdare eder ama yapacak bir şey yok.
Abi büyük hissetmen lazım.
Abi gelene bak ya.
Büyük büyük.
En azından seksen beş geldi.
Bu ne ya abi ya?
Bence seksen beş gelmesi walkout hani gelmediği için gene iyi, kötü değil. Buna da şükretmek lazım en azından.
Abi şimdi
Son paketimizi açacağız. Tarık bir sen bir şurada bir üçlü çektir.
dananın kuyruğu kopuyor abi.
Abi söylüyorum iki.
Oğlum bir tane kaldı zaten.
O ne lan?
Oha ikon muymuş lan o? Ben de normal kart sanıyorum.
<laughs> Yok hadi.
Yok.
Bir üçlü çektir abi bir için hadi.
Abi. Oo, bir, iki, üç. Yardır gelsin.
Hadi bakalım.
Zabırt.
Zelaeş.
Şş, aman ha.
Neyse bunda da vardır.
Gel bakalım.
Bunda da vardır bir hayır.
Abi çöp ötesi ya. Çöp ötesi. Bu da çöp ötesi.
Gelene bakar mısın ya?
Hiçbir şey gelmedi.
Gelene bak ya.
Nacho Fernandez geldi. Nadir mega abi de bu. Şaka gibi.
Nadir Mega değil, nadir oyuncu.
Nadir oyuncu düşün. Yani o kadar
Çok iyi bir paket. Ve son paketimiz, ikon paketimiz.
beyler.
Dananın kuyruğunun koptuğu yerdeyiz şu an.
Sizden sizden zabırt spamlanmanızı istiyorum. Evet arkadaşlar. Ahmet Çakar gibi olacağım şu an. Ver müziği Sinan Engin.
Cenk neler yapıyor ben anlamadım chatte.
Al ışığı. Beyler. Zabırtlayın şu chat'i. Şu chat'i zabırtla yıkın.
Hadi.
Zabırt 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 zabırt.
Cenk abi çıldırdı diyor. Hadi.
Zabırtlayın abi.
Yollayayım mı hocam?
Zabırtlayın şu chat'i.
Hazır mıyız?
Abi yak yak direkt yak.
Bekle herkes bir zabırtlasın.
Hadi basıyorum.
Bir zabırtlayın.
Bas bas.
Zabırt. Zabırt.
Direkt yak.
Zabırt.
Oo, Kante almış. Berkant yakışır. Hayırlı olsun kardeşim. Çok iyi.
Hadi.
O zaman İlmi hadi yolluyorum hocam.
Zabırt. Zabırt.
Hadi söylemeyin ha. Söylemeyin.
Tamam hadi söylemiyorum.
Şşş.
Abi ikonu Nakata geldi ya.
Şşt, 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 sus.
Bence
Ah be, socrates Ronaldo zannettim lan.
bence güzel. <laughs> Bence güzel kardeş.
Oh.
Yedi, yediye
Allah
Ben Rivaldo gelecek diye var ya
bir adam daha hoş geldi.
Yine de gel.
kendimi zor tuttum ha. İyi ki Rivaldo gelmedi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama Ronaldinho gelseydi müthiş olurdu da.
O zaman kendini tutamazdın değil mi?
Abi
Aynen ama bence bu da kötü değil ya. Hani güzel bir kart gerçekten.
Yediye bir oyuncu daha geldi. Hoş geldi.
Yani yedeğe bir oyuncu
Gol
Güzel bir defans
daha
oldu mu hocam?
oyuncusu.
<laughs> bir yedek oyuncu daha geldi. <laughs> Kardo şimdi
Güzel bir defans oyuncusu geldi Kardo.
Kardo saçmalık.
defans mı? Poh.
Oğlum dengesi çok kötü zaten bunun ama çevikliği yüksek olduğu için yok lan abi.
Abi hızı da kötü. Driplingi de kötü.
A, Kardo bunu avcı basacaksın zaten.
Tamam da şöyle şimdi ben de
Boyunu gördün mü?
Eren hep senin yüzünden Eren. Sen başıma bu işleri açtın.
Doktor geldi yazmışlar. Aynen doktor geldi.
Neyse Drogba'yla paylaştılar.
Allah aşkına bir bir şey diyeyim mi? Bir açsana kadroyu. Bir kadroyu aç abi.
Bayağı arkadaş geldi kulübede.
Bir açın abi. Bakın şimdi benim kadroma bir bakın. Şu Brezilyalılara bir bakın.
Kadroda yok yok ha. Yok yok.
Bir Brezilyalılara bakın abi.
Aynen Ronaldinho var. Şimdi socrates de geldi.
Ronaldinho, Rivaldo, socrates.
Şu kadroda yok yok.
Bu ne abi?
Şaka gibi.
İki, iki bin iki Dünya Kupası'nı mı izliyoruz? Socrates yoktu gerçi ama.
Abi direkt şuraya Robert'e koyacağım biter ya.
Abi Ronaldinho'yu da koy abi. Hepsini görelim. <coughs>
Bir de şu sağ kanatı da şöyle Lucas Moura abi. Şöyle.
Ha, Brezilya milli takım mı?
Ronaldinho'yu koy.
Aynen hocam.
Aynen.
Neyse dur şimdi videoyu bir sonlandırayım. Sohbetimizi gene yayınımıza devam ederiz.
A- Hay Hyperlink mi?
Aynen. Ee, güzel paketler açtık. Elektrik gitti, biraz sıkıntılar oldu. Geri geldik ama gene de e, socrates ve e, bana da <laughs> aslında Zola çıktı. Çok da üst seviye değil ama gene iyi bir ikondu. Socrates de Hilmi için yedeğe gelecek bir ikon bence. Oynatmaz diye <laughs> düşünüyorum yani. Ama gene de kaleci ve Inzaghi tarzında bir oyun çıkmadığı için mutluyuz.
Abi Drogba ile birlikte müthişti.
Bir sonraki video paket açılımlarını e, bekleyin arkadaşlar. Gelecek zaten, biliyorsunuz bizi. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.